6 Şubat asrın felaketinden sonra meydana gelen mağduriyetlerin hukuki süreçleri, yapılması gerekenler, aldığımız dersler ve edindiğimiz tecrübeler konusunda Gaziantep'in değeri olan avukat Enver Bakırcı ile birlikteyiz. Bakalım bizlere neler anlatacak.
Deprem bölgesinde yaşanan sıkıntıların çözümü için herkes elini taşın altına koymaya çalışıyor. Bu anlamda da Gaziantep Barosu avukatlarından Enver Bakırcı, depremzedelerin sorunlarının hukuki süreç ve çözümü için deprem mahkemelerinin kurulmasının şart olduğunu ve bu konuda girişimlerde bulunduğunu GRT TV mikrofonlarına söyledi.
Asrın felaketi olaraktan büyük bir deprem yaşadık. Maddi ve manevi anlamda çok büyük yaralar açtı. Kısa sürede de bu yaraların kapatılması mümkün gözükmüyor. Ama toplum olaraktan bu yarayı sarmak hepimizin görevi. Yalnızca bunu bir devlete, hükümete, siyasilere, kurumlara yüklemek yetmiyor. Sosyal ve içtimai sahada da manevi alanda da birbirimize destek olmak mecburiyetimiz vardır. Bu cümleden olmak üzere yakın bir geçmişte birkaç ay evvel özellikle Gaziantep'in Nurdağ ve İslahiye ilçelerine gittim. Orada depremzedelerle birebir görüşme imkanım bulundu. Birçokları Allah yardım eylesin çok büyük yakınlarını kaybetmişler. Maddi ve manevi anlamda tam bir yıkımı yaşıyorlar. Psikolojik olarak iyice çökmüş vaziyettedir. Tabii burada benim en çok dikkatimi çeken, biraz da hukukçu kimliğim sebebiyle, avukat olmam sebebiyle bir şey dikkatimi çekti onları dinlerken. Depremden dolayı görülen o ki birçok ihtilaf, yani uyuşmazlık ortaya çıkmış. Gerek vatandaşla vatandaş arasında, gerek vatandaşla idare, belediyeler ve kurumlar arasında, gerekse de depremden doğan maddi ve manevi tazminat davaları, idari davaların ortaya çıktığını bizatihi orada müşahede ettim. Tabii şunu düşünmek durumunda kaldım. İçinde bulunduğum adalet sisteminde maalesef adalet çok ağır çalışıyor ve kaliteli de adalet üretemiyoruz. Bu da bizim hukukçu olarak bir kusurumuz. İşte bunu bildiğim için dedim ki mesela biz hukukçular bilirler, bir yerin kadastrosu yapılırsa orada geçici bir kadastro mahkemeleri kurulur ve bu mahkemeler kadastro işlemlerini, yani parseller, adalar, mülkiyet ihtilafını sona erdirir, çekişmelerini sona erdirir ve görevi bittiğinde mahkemede sona erer. İşte bunu örnek alaraktan ben dedim ki ya geçici bir deprem mahkemeleri kuralım. Bu geçici deprem mahkemelerinin hakimleri de özel eğitilsin. Bunlar gerekli Yargıtay kararlarıyla ve uygulamayla teçhiz edilsin, yüklenilsin ve hiç olmazsa geçici olaraktan deprem mahkemeleri kuralım ve bu deprem mahkemelerinde bu ihtilaflar, bu uyuşmazlıklar kısa sürede çözülebilsin.
Bu fikrimi sağ olsun gerek Gaziantep milletvekillerine, gerek başta Sayın Fatma Şahin Hanımefendi'ye, gerek Abdülhamit Gül Bey'e, gerek Bozdağ ve gerekse de bu son Adalet Bakanımız kendilerine bizatihi arz ettim. Gerek sosyal medya yoluyla gerekse bizatihi telefon şeyle. Vali Bey'e de ilettim bunu, giden valimize de ilettim. Ve makul karşıladılar. Mesela İslahiye'de bir şey çok dikkatimi çekti. Hisseli tapular, hep hisseli tapular, bir sürü o eski İslahiye'de iş yerleri var, evler var. Bunların yıkıldıktan sonra yeniden yapılması hisseli tapu sebebiyle neredeyse herkes birbirine girer. Öyle bir itiraf ki hukukçular bunu bilirler, içinden çıkamazsınız. Depremden doğan, özellikle imar hukukundan doğan müteselsil, yani zincirleme sorumluluk dediğimiz sorumluluk vardır. İdare çoğu zaman kendi kusurunu örtmek için belgeyi ve bilgiyi saklar. Bunun önüne geçebilmeniz için ne yapacaksınız? İster istemez işte deprem mahkemeleri devreye girecek, kurulacak. Ha bana son Adalet Bakanı sağ olsun aradı. Dedi ki abi teşekkür ederiz, böyle bir teklifiniz olmuş. Bunu dedi ben Adalet Komisyonu'na götürdüm. Üzerinde de çalışmalar devam ediyor dedi. Peki nasıl yapacaksınız dedim. Dedi ki vilayet merkezlerindeki dedi birden ziyade dedi asliye mahkemeleri var. Bu mahkemelerden bir tanesini dedi özel olarak depremle ilgili yetkilendirileceğiz. Bunun üzerinde çalışıyoruz dedi. Ben de bunun fevkalade güzel olacağını, isabetli olacağını da izah ettim. Ayrıca bir şeyi de tuttum. Bizde idare mahkemeleri adliye mahkemelerinden daha ağır çalışır. Dedim ki en azından depremden doğan her türlü ihtilafı gelin adliye mahkemelerinde çözelim. İdare mahkemelerine gitmesinler. Çünkü orada çok yorulacaklar. İspat güçlüğü vardır. İdare mahkemeleri genellikle devleti koruyucu mahiyette bir mantıkla çalışır. Ama adalet mahkemeleri öyle değildir. Dengeyi kurar. Bir şeyi de özellikle gerek de Büyükşehir Belediye Başkanımıza gerekse üniversite rektörümüze Arif Bey'e de meseleyi şöyle arz ettim. Dedim ki gelin lütfen ama lütfen bir deprem külliyatı oluşturalım. Yani depremin sosyolojik, siyasi, ahlaki, ekonomik açıdan insanlara bu iş nasıl yansıdı? Herkes bildiğini yazsın, çizsin. Bunun içinde bir deprem enstitüsü kuralım üniversite bünyesinde. Böylelikle de hiç olmazsa depremden dolayı yaşadığımız deneyimlerimizi, tecrübelerimizi bir külliyatta bir araya getirelim ve bunu dünyaya sunalım. Bunun dünyanın ihtiyacı var. Yalnız bizim değil. Bu hiç olmazsa gerekirse derslerde ders kitabı olaraktan da bölüm bölüm okutulmasında yarar vardır. Bu hususta arz ettim. Olumlu karşıladılar. Ama bu konuda bizim medya desteğine ihtiyacımız var. Halkın desteğine ihtiyacımız var. Bunun yaygınlaşıp bir hüsnü kabul, yani güzelce kabul edilmesi lazım ki sanırım biz bunu başaracak şeydeyiz. Bu konuşma fırsatını da bize veren Ay Medya grubuna da ayrıca şahsım ve hemşerilerim adına da ayrıca teşekkür ediyorum. Aydın kültürel zıtlaşması.